100 civarında şehir kurduğu söylenmektedir. İdris peygamber aynı zamanda fen ilimleri,
Şit aleyhisselam zamanında insanlar çoğalıp her tarafa yayıldı.
ne var ki kavminden çok az kişi ona inandı.
Kabil'in Habil'i öldürüp kaçmasından birkaç yıl sonra Hazreti Adem'in Şit adlı bir çocuğu dünyaya geldi. Adem aleyhisselamın bütün çocukları ikiz olarak doğduğu halde Şit aleyhisselam tek doğdu. Şit aleyhisselam son peygamber, Muhammed aleyhisselamın nurunu alnında taşıyordu. Bu sebeple Adem aleyhisselam onu pek fazla sevdi. Bütün evladı üzerine onu reis yaptığı gibi vefat edeceği sırada da bütün yeryüzünün halifeliğine onu tayin etti. Hazreti Adem'in vefatından sonra yerine oğlu Şit geçti. İnsanları idare etmeye başladı. Bir süre sonra Şit'e peygamberlik de verildi. Hazreti Şit'e peygamberliği sırasında 50 sayfelik bir de kitap verilmiştir. Bu kitaplarda hikmet ilmi, matematik, sanayi bilgileri, kimya ilmi ve daha birçok şeyler bildirilmiştir. Şit aleyhisselam zamanında insanlar çoğalıp her tarafa yayıldı. Onlara Allahü Teala'nın emirlerini bildirip iman etmeye çağırdı. Şit peygamber hayatı boyunca Mekke'de oturdu. Uzun bir ömürden sonra yine orada vefat etti. Onunla ilgili nakledilenler arasında Kabil taraftarlarıyla mücadele etmesi dikkat çekicidir. Ayrıca Şit'in Hazura ile evlendiğini ve ondan Yaniş adlı bir oğlu ile Namete adlı bir kızının doğduğu nakledilir. Şit'in soyu bu oğlu vasıtasıyla devam etmiştir. Hz. Adem'in çocukları arasında Habil'in zürriyeti olmadığı, Kabil'in zürriyeti de Nuh tufanında ortadan kalktığı için insanlığın Adem'den sonraki ikinci atasının Şit aleyhisselam kabul edildiği bildirilir. Şit aleyhisselamdan sonra çoğalarak yeryüzüne dağılan insanlar zamanla doğru yoldan uzaklaşıp çok azgınlık gösterdiler. Allahü Teala onlara İdris aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi.
Hazreti İdris, Hazreti Şit peygamberin torunlarındandı. İnsanlığın ilk devirlerinde ve tufandan önce yaşamıştı. Kendisine 30 sayfa kitap verilmişti. Asıl adı Ahnuh yani Hanuh'tur. Çok kitap okuduğu için Kur'an-ı Kerim'de ona İdris lakabı verilmişti. Adem ve Şit peygamberlerden sonra insanlar maddeten ve manen bozulmuşlardı.
İdris peygamber, Kabil'in evlatlarından olan ve her türlü isyan, kötülük ve günahın işlendiği, Kabil'in evladından bir topluluğa peygamber olarak gönderilmişti. Onlara Allah'a kulluk etmeleri gerektiğini sabırla anlatmıştı. Hz. İdris, toplumunu putlara tapmaktan, şeytana ve Kabiloğullarına taraf olmaktan alıkoymuş, kendisine inanan az bir toplulukla Kabiloğullarıyla savaşmış ve onların birçoğunu esir almıştı. Vahiy meleği Cebrail, 4 defa gelerek Allah'ın emir ve yasaklarını ona bildirmişti. Hz. İdris, içinde yaşadığı topluluğa kendisinden sonra gelecek peygamberleri, Nuh tufanını ve Hz. Muhammed'in özelliklerini bildirmişti. Ne var ki kavminden çok az kişi ona inandı. Bunun üzerine Hz. İdris yaşadığı Babil'den Mısır'a gitmiş, kendisine inananlarla buraya yerleşmişti. 72 dilde konuşabiliyor, her topluluğu kendi diliyle dine davet ediyordu. Savaş aletleri yaparak düşmanlarıyla savaşmış, insanlara şehir kurma sanatını ve idarecilik ilmini öğretmişti. 100 civarında şehir kurduğu söylenmektedir. İdris peygamber aynı zamanda fen ilimleri, matematik, tıp ve yıldızlarla ilgili pek çok ilmi de biliyordu. Allah ona göklerin neden meydana geldiklerini, senelerin sayısını ve hesap ilmini öğretmişti. Milletine kalem ile yazı yazmasını, iğne ile dikiş dikmesini öğreten Hazreti İdris'e bildiği her şeyi Allah öğretmişti. Yeryüzünün yerleşilmiş yerlerini 4 bölgeye ayırıp her birisine bir yönetici tayin etmişti. Yüce kitabımız Kur'an'da, kitapta İdris'i de an. Hakikaten o pek doğru bir insan, bir peygamberdi. Onu üstün bir makama yücelttik denilmektedir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed, Miraç gecesinde gökyüzünde Hazreti İdris ile karşılaşmış, vahiy meleği Cebrail'e bu kimdir diye sormuştu. Cebrail de bu İdris'tir, ona selam ver deyince Hazreti Peygamber de ona selam vermişti. Hazreti İdris selama karşılık vererek hoş geldin, sefa geldin, salih kardeş, salih peygamber diyerek hayır dua etmişti.